Evet, yeni bir ağaç kurtarma görevinde kızımla baş başayız. Buyur kanki.
Operasyon 2.
Sen şunu tut babacığım. İlk önce şu.
Evet, bunlar arkadaşlar.
Bak şöyle.
Elini çeker misin arkadaş?
Hı.
Bu da kurtaracağı ağaç. Göremedik hala ağacı.
İşte burada yeni dünya ağacı.
İşte bu. Yeni dünya.
Evet.
Gevşetmeyi de öğrenmişler. Suyu döktüler dibine.
Ama burada ayyaşlar şişe de koymuşlar.
Zaten gevşekmiş. Zaten gevşekmiş. Ağaç neye uğradığını şaşırdı. Şöyle düşünün bunu. Arkadaşı bir eve taşınıyor. O evi beğenmiyor.
Hı.
Başka eve taşınacak. Bu ağacı da öyle düşünün.
Evet.
Bir beni göster.
İşte.
Evet, görüyorsunuz. Bu da boş arkadaş.
Bu da
Boş arkadaş.
Hah. İsracığım.
bu elimdeki şişe parçası.
Evet buddy.
Evet.
Sevgili ağacımızı kurtarıyoruz. Şimdi diyecekler ki bırakın orada yaşasın. Ama burada ilgilenen yok, bakan yok. Birisi, bir çocuk gelecek bunu kopartıp
Yani. Aynen.
Gidecek.
öldürecek.
Aynen.
Isır bakalım.
Zaten bazı yerlerini solucanlar falan yemiş.
Solucan var orada. Ve
Olsun. Solucan da bizden. Değil mi kızım?
Üstünde solucan mı var?
Şimdi bunu götürüp ne yapacağız kızım? Saksıya ekeceğiz değil mi?
evet.
Şu an bunu ekiyoruz.
Evdeki boş saksımıza ekeceğiz inşallah.
Üstünde bunun şey mi var?
Yaşamaya devam edecek.
Baba, bunun üstünde şey mi var?
Nasıl oldu buddy?
Süper.
Bir ağaç.
Evet.
Şimdi bunu hangi köye göndereceğiz artık Allah bilir.
Burada evet, ne yapıyoruz?
Önceki kurtardığımız ağaç da bu arada Tekirdağ Muratlı ilçesinde bir köyde yaşamaya devam ediyor. Haberini aldık.
Evet.
Ağacımız ekilmiş. İnşallah orada yaşamaya devam edecek. Bu da yeni dünyamız.
Evet.
Buna biraz daha toprak. Kızım su getirir misin bana biraz?
Bir dahaki kurtarma programında görüşene dek hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.